Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün tekrardan bu oyuna devam ediyoruz. Hatırlıyorsanız dün isteme istemeye çok kötü isteme istemeye çok şey bulmuştum. Onlardan biri de buydu diyecektim. Bir şey buldum arkadaşlar. Arkadaşlar bakalım neymiş. Tek atışta buldum. Tek atış. Vay vay vay, nasıl bir şeymiş bu arkadaşlar. Hemen bakalım. Arkadaşlar çok güzel bir karakter. Şuradan gidelim. Şunun üstünde bir şey var mı? Ah! Teleport alalım. Bak neymiş? Teleport. Hmm. Teleport ararım burası. Yani burası nasıl bir teleport? Bir saniye aşağı atlayayım. Hop. Oh, tamam. Çok iyi aşağı atlayabildik. Ee, burası aşağıda. Oh. Aa, üstte bir şey vardı. O üste gitmem lazım. Bir daha oraya teleport olayım. Şurası. Aha, teleport olduk. Arkadaşlar şimdi o üste atlıyoruz. Hayır ya, bir daha oraya teleport olacağım. Şu deneyi bir başarabilirsek. Tamam, buraya geçtim. Abi bir saniye arkadaşım. Kendimi kontrol edemiyorum. Arkadaşlar hız yüzünden kendimi kontrol edemiyorum. Şu üst yerde değil mi? Tamam. Şuraya atlayıp gidebiliyoruz oraya. Hayır ya. Bir daha deneyeceğim. Arkadaşlar orada bir şey var ama adam beni zıplatmaktan korkuyor. Orada bir şey var. Adam zıplatmak istemiyor. Neymiş? Bunu aldım mı ki? Evet, aldım. Aldım mı arkadaşlar ben bunu? Aldım. Adam almış onu. Hadi. Canım şunu alacağım.
Ben istiyorum. <laughs> Arkadaşlar istiyorum diyorum, vermiyor. En son verdi. Arkadaşlar şu modele bir bakın. Ben geldim. sıfır iki sıfır üç. Ha! Oo, bir şey daha bulduk. Vay, görünmez. Bu tarafta bir ya, teleport olalım bir. Yeni bir şey bulabiliriz belki. Bu teleport yerinde çok şey varmış. Abi oraya bir daha oraya teleport olacağım. Arkadaşlar belki orada da bir şey vardır. Merhaba canım. Ben yeni modelim. Em, partici adamım ben. Parti. Arkadaşım bir saniye. En hızlı zamanımı deneyeceğim. Şu an üç dakikası bitti videonun. Burada az biraz kalmış. Hazırlıksız yapıyorum. Oh. Oh. Bayağı iyiydi ama. Maalesef ya kaybettik. Maalesef. Bir saniye. Oh. Bir saniye. Şöyle üstünü zıplayacağım. Şuradan oraya zıplayabilir miyiz? Oo, buradan zıplarız. Arkadaşlar aklıma niye gelmedi? Bir saniye. Aklıma bir şey gelmişti. Niye gelmedi ki o aklıma? Ya, şuraya bir teleport olalım. Şuraya bir teleport olalım. Tamam, teleport olduk. Arkadaşım bir saniye lütfen. Bakın. Ya ben oraya istedim mi gitmek? İstemedin abi. İstemedin abi diyor. Sen yine mi geldin? Abi ben geldim. Çok şey bulmuşsun gördüğüme göre. Hepsini ben yaptım sana, biliyor muyum? Biliyor musun? Salla salla sen salla. Şurada bir şey yapmaya çalışıyorum. Sen gelmişsin sallıyorsun bana. Abi vallahi yaptım. Salla sen güzel salla. İyi sallıyorsun. Bence sen sallam. Televizyonun açık orada güzel sallarsın. Abi bak gerçek. Sus git başımdan niye abi üzdün ya. Benim hiçbir suçum yoktu ki. Bak düşüyorum senin yüzünden. Abi ben düşürmüyorum seni. Düşürüyorsun beni. Var gibi de düşürüyor. Bak düşürüyorsun canım. Abi düşürmüyorum. Abi istersen ben seni bak abi düşürmedim. Sen gittin tabii. O abi bak düşür. Bak abi ben olmadığım zaman da düşüyorsun. Sen hala yanımdasın abi. Bak düştün, yanında değilim.
Bunlar niye yaramıyor oğlum? Abi onu ben biliyorum ama söylemeyeceğim. Söylemezsen söyleme. Gıcıksın sen zaten. Ne dedin? Gıcık ediyorsun beni. Git başımdan. Abi üzdün abi ya. Üzsem üzsem ne olur ki? Şurada bir şey yapmaya çalışıyoruz. Sen gelmişsin üzmekten bahsediyorsun. Abi ama üzdün. Abi oğlum zıplayamazsın. Kim demiş zıplarım var dedi de. Bu ne? Abi güzel buldum bak şansına ben varım. Abi. Burada bir şey yok, nasıl olur? Şansıma kötüleştirdin. Git başımdan. Abi ama ben seni kötüleştirmedim. Git. Git ya. O üze üze götür gönderdim beni. Üze üze gönderdim vallahi adamı. Ne yapayım, adam beni üzdü. Bakın bu da nasıl bir şey. Teleport olalım. Arkadaşlar hepsini gösteriyorum size. Şuraya bir geçeceğim. Ya ama arkadaşlar ya adam olmadığı zaman da böyle oluyor. Galiba benim suçumdu. İyi bir teleport olacağız. Bu sefer başarırım. Abi ben varım ya bak. Bu sefer başarırsam benim şansıma başarmışsın. Başardım valla. Abi bak ben oyunun kurucularındanım. Anladın mı? Ben ona inanmadım ama. Abi inansaydın iyi olurdu. Abi çok güzel düşürdüm seni. Ya sen mi düşürdün? Abi hayır hayır düşürmedim. Yalancı. Abi düşürmedim. Arkadaşlar hiç kimsenin bulamayacağı bir şey buldum abi bak. Bunu ben sana buldurdum. Abi bir şey daha buldum. Bunu da ben sana buldurdum. Güzel sallıyorsun canım. E yanında şu an kim var? Sen. O zaman kim buldurmuş öyle bir? Sen. Bak gördün mü? Hadi hepsini teker teker göstereyim arkadaşlar ben size. Hmm, neredeydi o yanlar? Bunlar. Birincisi bu arkadaşlar. Bu. İkincisi de bu. Evet arkadaşlar. E, ben videoyu burada bitiriyorum. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup videoyu like atmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.